Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkürler. 30 TL gaz alacaktım.
Tabii efendim. Pozitif kartınız var mıydı efendim?
Pozitif kartım var.
Rica edeyim efendim.
O ilk taktığınız ne ya? Neye yarıyor?
İlk taktığımız topraklama efendim.
Neye yarar?
Elektrik kaçağı durumunda yangın çıkmasını önlemek amaçlı.
Ben ilk defa bu istasyonda görüyorum bunu biliyorsun.
Bu petrol ofisinin farkı efendim.
Güzelmiş gerçekten.
Teşekkür ederim. Maksimum kartınız var mı efendim?
Maksimum kartım var.
Şu an yeni bir kampanyamız var.
Ne bir kampanya?
Farklı tarihlerde 4 kez 100 liralık akaryakıt alımınızda 25 maksi puan kazanıyorsunuz.
Evet. 25 maxi puan.
Doğru.
Güzelmiş. Nasıl katılacağız peki ona?
Buna işte güzel bir soru. Kampanyaya katılmak için şuradaki işlemi yapıyorsunuz. Bir kez mesaj atıyorsunuz katılım için.
Tamam.
Size de bilgilendirme mesajı gelecek. Bunun dahilinde aldınız.
Ama 100 TL almaz ki benim arabam. Nasıl yapacağız?
Benzinle birlikte bunu tamamlayabilirsiniz efendim.
Benzinle. Benzin çok olur ama.
Evet.
Neyse yapalım ya.
Sonuçta kullanıyorsunuz bunu.
Tamam yapalım o zaman. Ben şey yapayım kartı.
Lütfen telefonu burada kullanmayınız. Burada kullanmayın.
Burada kullan. Nerede mesaj atacağım?
Burada yasak. Lütfen şöyle marketin içine girin.
Tamam.
Markette atabilirsiniz.
Tamam ben orada atayım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Neydi numara? 44 01.
Kartınız.
Tamam.
Doğrudur efendim.
Tamam siz doldurun. Şey yapalım.
Aracın yağına suyuna bakalım mı efendim?
Yok ya gerek yok zaten hava soğuk.
Hava soğuk işte, bundan dolayı motor suyunda, cam suyunda antifriziniz var mı efendim?
Yeni baktırtırdım.
Bakalım isterseniz ona.
Yeni baktırtırdım. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Ayrıca burada
O nedir o oraya koydunuz?
bu topraklamayı sizin de kontrol etmeniz açısından koyduğumuz bir uyarı levhasıdır.
Evet. Anladım. Güzel bir şeymiş.
Sürekli yani arkadaşlarımız unutursa sizin müdahale etmeniz açısından koyduğumuz uyarı levhasıdır.
Tabii tabii.
Ayrıca komple iç dış yıkama, dış yıkama yapıyoruz burada.
Yapıyorsun.
Bilgilendirme temas ettiğiniz takdirde.
Tamam. Kaç para yapıyorsunuz iş yıkamayı?
100 liralık yakıt aldığınız takdirde 9 lira karşılığında komple iç dış yıkama yapıyoruz.
Yani şimdi havaları iyi olsaydı yani açık olsaydı yıkama ben 9 TL'yi yıkatacaktım.
Doğru.
Çok güzel bir şey yani.
Doğru.
15 TL'ye zar zor yıkattırıyoruz.
Doğru.
Tamam. Bunu da düşünelim ya.
Bu da buradaki uygulamamız.
Bundan sonra hep buraya gelelim o zaman.
Seviniriz efendim.
Ödemeniz kredi kartı mı nakit mi efendim?
Kampanyaya dahil olduk ya, kredi kartı.
Dahil oldunuz, tamam.
Evet.
Kredi kartı da ödeyeceksiniz.
Abi siz çıkartın onu, ben aracı geriye yanaştırayım.
Tamam lütfen. Görseli alayım ben müsaadenizle.
Ne kadar oldu burası?
Burası 70 lira oldu efendim. 70 30 lira da benzin verirsek işte tamamdır. Gelin gelin gelin. Hafif sol yapın. Hafif sol yapın. Gelin tamam, kalın öyle lütfen. Kalın öyle. Kartınızı tekrar rica edebilir miyim?
Havalar bayağı soğuk. İyi dayanıyorsunuz ya. Siz nasıl dayanıyorsunuz bu kadar soğuğa?
Yapacak bir şey yok. Bu bizim görevimiz. Buyurun.
Yani çok zor gerçekten sizin işiniz.
Sağ olsun idare amirlerimiz o konuda bizi de düşünüyorlar. Her dakika 15 dakikada bir dinlenme molası da sunuyorlar bize.
Var yani, anlayış gösteriyorlar bize.
Çay içer misiniz? Tabii ki.
Yok, teşekkür ederim.
Başka da bir şey kalmadı.
Oldu herhalde.
Zorlu.
Lastikçimiz var mı burada ya? Arabanın lastiği bitmiş de.
Var tabii lastikçimiz de var. Havaları hemen kontrol ederiz. Kendimiz de basabiliriz burada.
Ha, var mı öyle bir?
Ödemeyi yapabilirsiniz kredi kartınızla. Tabii lastikçimiz var burada.
Tamam. Ben çektirttireyim. Ona bir bakarsınız iyi olur.
Lütfen. Tamam. Evet. Lastik kapatma bilmiyorum.
Bu iyiymiş ya, diğerleri iyi de.
Hepsini kontrol ediyoruz efendim.
Güzel bir sistemmiş, artık havayı bu şekilde mi?
Tabii tabii.
Siz bayağı bir teknolojiyi yakından takip ediyorsunuz.
Oldukça ilerledi bu konuda.
Gerçekten. Gerçekten güzelmiş. Zaten istasyona baktığınızda belli ediyor yani kendini.
Memnun kaldıysanız bir memnuniyet anketi doldurabiliriz efendim size.
Tamam onlar iyi. Şimdi pek vaktim yok aslında. Şunu bile yaptırmayacaktım ama o sol lastik inince. Teşekkür ediyorum bunu.
Rica ederim. Rica edeyim ben. Buyurun. Teşekkür ederim efendim. İyi günler.
Şimdi Ali abi her şey gerçekten güzel ama bazı konularda yine aksamamız var. Örnek veriyorum işte bu kredi kartındaki mesela kampanyanın tam daha detaylarını bilmiyoruz. Ben de fazla aşırı derecede zorlamadım seni orada. Tarihini marihini şey yapmadım hava soğuk haliyle.
Alamadınız, evet.
Onun için abi onu iyice bir okuyalım.
Tamam.
Ne zaman geçecek takır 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 anlatalım yani müşteriye.
Tamam.
Birincisi o. Her şeyi güzel bir şekilde anlattın, ek hizmetleri sundun. Tabii telefonla beni uyarırken biraz sert uyardım. Bir müşteri olsaydım belki kavga aşamasına gelirdik. Onu söyleyeyim sana öncelikle. Yani onun için şey yaptım ama yani biraz daha nazik olabilirdik. Ama güzel yani. Uyarman gerçekten güzel. Onun haricinde ek hizmetleri sundun bana, çok güzel oldu. Lastiğe baktım. Lastiği ben hatırlattım sana. Keşke lastiği de sunsaydın. O anda orada da görmüştüm. Buraya gelince dedim şey yapayım dedim. Yani onun için de hem ön arka işte 100 TL'ye tamamlayınca mecburen gaz benzin yaptık. Daha değişik bir şey oldu, çalışma oldu.
Tamam.
Keşke onu da bana sunsaydın onun yanında. İşte cam suyunu sundum, onu sundum, bunu sundum. Bir de yani şimdi hava haliyle yoğun kar yağıyor. Şunları da şey yapalım. Eğer aracınızda zincir yoksa beyefendi yola çıkmamanızı önerelim. Yani bunları önerirsek belki adamın uzun mesafeye gidecektir. Zincir alımı gerçekleştirecektir. Bu da ne olacaktır? İçeriye de etki katkı sağlayacaktır. Sonuçta şirketimiz kazandığı sürece biz de kazanıyoruz aynı şekilde. Yani gerçekten güzeldi. Yani diğerlerine oranla, diğerleri %50'lerdeyse sen %80'deydin. İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür.